Süleyman Özışık Atatürk tüccarı yazarın tükenişi Demiştim size, ayarı kaçtı demiştim. Ne yapacağını, ne yazacağını bilemez hale geldiği için saçmalıyor demiştim de inanmamıştınız. İşte ortaya çıktı dün. Atatürk tüccarı yazar, kaçak villi olayından sonra dengesini öyle kaybetmiş ki yazı yazacak mecali dahi kalmamış. Ya ne yapmış? Eski tarihlerde yazdığı yazılarını alıp bullamış, üstüne değişik bir başlık kondurmuş, okurlarına yeniymiş gibi kakalamış. Gerçi Google'dan kopyaladığı bilgilerle Atatürk kitabı oluşturup o kitabı okurlarına 2500 liradan çakan birinden ne beklersin ki? Orada da aynı uyanıklığı yapmıyor muydu? Atatürk hakkında hiç bilmediklerinizi bu kitapta topladım diyordu, değil mi? Peki kitapta Atatürk'le ilgili bilmediğimiz ne vardı? Atatürk bir çorabı giydikten sonra diğer çorabı öbür ayağına muhakkak giyerdi. Ve bir de atam her gün düzenli uyurdu ve o uykunun sonunda muhakkak uyanırdı. Yiyen yiyor nasılsa, yapıştır diyordu adeta. Hiç kusura bakmayın ama onu bu hale okurları getirdi. O Erdoğan ve AK Parti nefreti içeren yazılar yazdı, okurları yemlenen tavuklar gibi dadandı. Adam Erdoğan nefreti üzerinden fırsatçılık yapıp Atatürk kitapları yazdı. Okurları sırf Erdoğan'a kıllık olsun diye kitaplarına akın etti, 2500 lira bayıldı. Onların kutsamaları sayesinde kendinden geçti. E, sineğe de bir damla rakı içersen kendini helikopter sanmaya başlar birader. Bizimki de o misal. Nice zamandır yüce tepelerde dolaşıyor. Ben iki cümle karalarım, herkese günün köşe yazısı diye okuturum diye hava atıyordu. Kibir işte. Firavun nasıl boğuldu sanıyorsunuz? Hz. Musa denize doğru koşuyor, Firavun da peşinde. Hz. Musa denizi yardırınca Firavun bir an tereddüt ediyor. Peşinden gitsem mi gitmesem mi diye. O sırada yanındaki veziri Haman, Efendimiz denizi yardıran sizsiniz, Musa değil, yürüyün diye veriyor gazı. Gidiş o gidiş. Bizimkini de okurları böyle gaza getirdi işte. Adamı gazladıkça gazladılar. Baba sen nasıl bir kralsın ya dediler. Türkiye'de kitabı en çok satan adam, yazıları en çok okunan yazar falan filan dediler. Adam denizi ben yardırdım diye inanmış olacak ki gitti denizin kenarında olmayan villasını yardıra yardıra denize sıfır hale getirdi. Bana karada ölüm yok diyerek devlete ait 135 metrekareli kara parçasını da villasının üzerine ekledi. Ama işte kahrolası federaller kaçak yapıyı ortaya çıkarıverdi. Sandı ki o sihirli cümleleriyle iki inkar yazısı yazınca herkes mevzuyu unutacak. Sandı ki kaçak yapı yok. Kaçak varsa kendi ellerimle yıkarım o evi ama yok inanın bana deyince herkes inanacak. Sandı ki ekranda birkaç espri yapınca hele hele benim sarayım iki göz oda kardeşim. Erdoğan'ın sarayı gibi değil ki deyince herkes oh tamam o zaman sıkıntı yok diyecek. Ama öyle olmadı. Önüne gelen herkese hırsız, yolsuz damgası yapıştıran biri unutulmazdı kolay kolay. Ve o da unutulmadı. Çevre Bakanlığı, belediye ve tabii ki halk işin peşini bırakmayınca kaçak villası yıkıldı. Suçluluk böyle bir şey işte. Suçüstü yakalanınca ne yazacağını bilemez hale geldi. Her zaman yaptığı gibi Atatürk yazılarına sığındı olmadı. Bana biraz izin dedi olmadı, kaçtı olmadı. Yazıları bırakmak için bana 5 milyon dolar teklif ettiler dedi. O hiç olmadı. Bir iki deneme yazısı yazdı ama onlar da tam anlamıyla tükenmişlik sendromunun belirtilerini gösteren yazılardı. Sonunda eski yazılarını yeniymiş gibi millete yutturmaya çalıştı ve orada da suçüstü yakalandı. Şimdi geriye bir iki deneme kaldı. Yakında yine her şey unutuldu sanıp yardıra yardıra gelecek emin olabilirsiniz. Ama bu işin sonu Firavun'un sonuyla aynı olacak. Yani gidiş o gidiş. Süleyman Özışık